Süper Lig'in 23. haftasında Beşiktaş zorlu Sivasspor deplasmanda Rashica bıraktı. Immobile'nin şutu Sonko'dan sekti top. Şimdi atak sırası Sivasspor'da. Çaresiz. Çaresiz'den harika arapası. Reymanay'ın şutu Mert. Güzel uzandı Mert. Korner kullanıldı. Şimdi Sonko'ya pas. Sonko döndü vurdu. Sonko'nun golü 1-0. Dakika 11 Sivasspor öne geçiyor. Pritchard. Pritchard ondan harika bir arapası Reymanay. Reymanay. Karşı karşıya affetmiyor Reymanay. Keita Balde ondan Pritchard'a. Pritchard bıraktı Reymanay'ın şutu. Dışarıda. Muçi, Gedson, Muçi, Rashica. Hızlı paslar Beşiktaş'ta, Immobile bıraktı. Muçi! Ernest Muçi. 2-1'e getiriyor skoru. Reymanay, Pritchard. Pritchard bekledi. Reymanay'a gönderdi. Reymanay sırdı. Reymanay! 90'a vurdu Reymanay. Harika bir gol. 3-1 oldu. Reymanay 38'de 3-1'e getirdi durumu. Immobile bıraktı. Muçi'nin şutu Ali Şaşal Vural. Muçi ondan pas Gedson. Gedson Fernandes sırtını dayadı bıraktı Salih. Immobile'nin şutu Ali Şaşal ikinci pozisyon. Immobile zorladı ama Ali Şaşal bırakmadı. Çaresiz. Çaresiz de geldi Sivasspor. Ondan pas Pritchard vurmak istedi. Emirhan araya girdi ama penaltı beklentisi vardı Sivasspor'da. Muçi geldi. Muçi uzaktan vurdu. Ali Şaşal yumrukluyor. Şimdi korner kullanıldı. Gedson arapası güzel. Semih 3-2'ye getirdi. Gedson'un arapasında Semih Kılıçsoy. Pritchard, Reymanay. Reymanay pas atacak arkadaşlar aradı bekledi. Ondan pas Pritchard'a. Pritchard sağ ayak Mert. Son anda uzandı. Chamberlain, Gedson. Gedson Chamberlain, Semih Immobile var içeride. Immobile'ye doğru. Immobile çaprazda. Ali Şaşal neye uğradığını şaşırdı. Ciro Immobile 3-3'e getirdi. Çaresiz. Pritchard. Ondan güzel pas. Menik vurdu. Quincy Menik direkt. Sonrasında Uduokhai. Semih. Semih Immobile topu istedi. Attı oraya. Immobile. Çok sert ve düzgün bir vuruş. Ciro Immobile 4-3'e getirdi Beşiktaş'tan harika dönüş. Manay. Reymanay'ı takip etmeyi beğenmeyi unutmayın. Keita Balde'nin şutunda Mert çıkardı. Reymanay, Keita Balde. Keita Balde Manay'ı bekledi. Manay gelmedi. Keita Balde şimdi gönderdi Menik'e doğru. Menik vurdu sol ayakla. Menik köşeye gönderdi. 4-4'lük bir maç. Menik'in şutu gol oldu. Keita Balde şimdi. Keita Balde bekledi. Keita Balde vurmadı. Reymanay'a bıraktı. Emirhan araya girdi. Keita Balde bir daha vurdu Mert. Gol düellosunda kazanan çıkmadı. Ve 4-4'lük maç burada sona eriyor.